Hayrola Nuri Baba, ne konuşacaktın bizimle?
Sinan nerede?
Durağa geldi, taksi alıp işe çıktı.
Bakın Nuri Bey, bizi Sinan için çağırttıysanız, eğer Gülbin'le barıştırmak gibi bir düşünceniz varsa unutun. Benim Gülbin'im asla o üçkağıtçıyla barışmaz.
Siz neler saçmalıyorsunuz Şaziment Hanım? Bak sizin derdiniz ne? Benim derdim ne? Sinan ölüyor ya, ölüyor.
Ne?
Ne dersin ben Nuri kardeşlik?
Evet öyle. Ölüyor Sinan.
Nasıl ölüyor?
Ne diyorsun Nuri Baba?
Sinan'ın tahlil raporunu doktora gösterdim. Birkaç aylık ömrü kalmış. Gideceğiymiş.
Nasıl olur ya?
Ay anne, bana bir şeyler oluyor.
Ali Kemal kolonya hadi.
Sakin ol.
Gülbin kızım. Şimdi hepimizin çok güçlü olması gerekiyor. Yani bize düşen görev Sinan'ın hastalığını bildiğimizi belli etmemek. Sinan'ın son günlerini rahat geçirmesi için elimizden geleni yapmalıyız arkadaşlar.
Olur mu?
Ne olursa olsun, ne yaparsa yapsın kızmamak, sinirlenmemek gerekli. Kalbini kırmayalım, tamam mı?
Tamam Nuri Baba.
Oy! Sinan abinin taksisi geliyor Nuri babacığım.
Çocuklar, aman bir şey belli etmeyin. Hadi.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Sinan oğlum hoş geldin.
Nuri Baba, hayatımın en güzel günleri Akasya durağında geçti. Kimi zaman güldük, kimi zaman ağladık. Ama her güzel şey gibi bunun da bir sonu varmış. Buyur anahtarı baba. Ben işi bırakıyorum, işten ayrılıyorum.
Hayda. Bu ne demek oluyor şimdi?
Bu şu demek baba, ben arabayı vurdum demek. Ben tamponu yamulttum, kaportayı dağıttım demek baba. Söz verdiğim gibi ben de işi bırakıyorum baba.
Ya Sinan sen neler saçmalıyorsun ya? Allah Allah. Senden kıymetli mi oğlum? Vurmuşsan vurmuşsun. Sen kaportacı diye bir şey duymadın galiba. Onlar ne güne duruyor tamir etsinler. Senden kıymetli mi bırak? Saçmalama alsın al.
Baba sen iyi misin? Ateşin falan yok değil mi? Tansiyonun falan normal değil mi baba?
Ben iyiyim oğlum, niye soruyorsun?
Niye soracağım baba? Dün arka tamponu minicik vurdum diye dünyanın lafını söyledin. Bir daha böyle gelirsen seni işten kovarım atarım dedin. Ben de o yüzden seni yormamak için kendi kendime istifa edeyim dedim.
Bırak evladım ya, Allah Allah. Cana gelen mala gelsin. Senden daha mı değerli?
Çok acıklı konuşursun bile Nuri kardeşlik ya.
Ya bir dakika bir dakika, bu işin içinde bir iş var ya. Allah aşkına doğruyu söyle.